Kralın gördüğü rüyayı hatırlayın. Ülkeyi ilgilendiren bir rüya değil mi? Ülkenin geleceğiyle ilgili bir rüya. E niye kral gördü o rüyayı? Başkası da görebilirdi. Çünkü herkes kendi konumuna göre rüya görür. E, bir kral ülkesiyle ilgili rüya görür. Şimdi sen gördüğün rüyalara bak, konumunun nerede olduğunu anla. Ancak bir sultan ülkesiyle ilgili rüya görebilir. Peki herhangi bir ülkeyle ilgili rüya görüp de sultan olmayanlar için ne diyebiliriz? Demek ki onlara da ileride sultanlık nasip olacakmış. Kendisi sultan değil ama rüyası sultanlara yaraşır. Dikkat edin. Kendisi henüz sultan değil ama hedefi sultanlığa çıkmış. Hazreti Yusuf gibi. Daha küçücük bir çocukken bir ülkenin geleceğiyle ilgili rüya gördü. Neydi o? Ailesinin onun önünde secde etmesi. E bu nerede olacaktı? Bu sarayda olacaktı. Daha küçücük bir çocukken Hazreti Yusuf sarayla ilgili rüya görebiliyordu. Bakın bu çok önemli. Nerede olduğunun önemi yok. Nerede olmak istediğinin önemi var. İstersen çocuk ol. İstersen hiçbir imkana sahip olmayan bir kişi ol. Yeter ki hedeflerin büyük olsun. Yeter ki rüyan ta öteleri kuşatmış olsun. Eninde sonunda rüyana ulaşırsın Allah'ın izniyle. Biz buna Yusuf gibi büyük düşünmek diyoruz.